Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? Bugün yine her zaman olduğu gibi en büyük uzatmalar paket açılımı var. Tam sekiz tane yüz iki yüz beş yıldız seçimini açacağız. Yani tam iki yüz kırk bin puan harcayacağız.
Wow.
Tabii ki sadece bu kadar da değil. Bunların yanında da bir otuz bin cevherde harcayacağız. Yani toplamda baktığınızda iki yüz kırk bin ve otuz bin harcamış olacağız. Gerçekten çok büyük bir video ve büyük bir emek verdiğimiz video izlemiş olacaksınız. Umarız geçenki gibi şanslı oluruz. iki tane değil, hani beş tane en az çıkarırız.
Oo.
Bakalım nasıl olacak. Umarız güzel şeyler, güzel oyuncular, yüz beşler görürüz.
Oh my god diyorsun.
Özellikle büyük isimlerde görmek istiyoruz ve tabii ki bu video için sizlerden ve bunun gibi daha fazla uzatmalar ve diğer F C Points paket açılımları istiyorsanız mutlaka bu videoyu herkesten beğenmesini istiyoruz ve herkes beğenirse bu video bakın üç bin dolar, dört bin dolar, beş bin dolar, altı bin dolar, on bin dolar ama herkes beğenirse olur. Herkes bunu yaparsa, bu emeklerimizin karşılığını vermek için beğeni tuşuna basarsa bu video en az bir beş bin beğeni rahat bir şekilde olur diyoruz ve hani beş bin yaparsanız çok daha bir şekilde hızlı bir şekilde daha da iyisini yapmaya çalışırız yakın bir zamanda, onu da belirtelim yani. Tabii ki bununla beraber bugün biliyorsunuz haftanın son günü hype'lar da var. Hype'larınızda eğer hakkınız kaldıysa mutlaka bu videoda gönderirseniz güzel olur. Onunla beraber tabii ki yorumları da en son hani şu kış hani açtığımız uzatmalarda yıldız seçiminde en iyi çıkardığınız kim? Onu da mutlaka yorumlara yazın ve şimdi birazdan zaten biz de açacağız yine sekiz tane. Bakalım neler olacak ve bunlar yapıldıysa hazırsınız demektir. O zaman bu tarihi videoya hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Halil'den geliyor. Selamlar sevgili dostlar. Aleykümselam Halil.
Aleykümselam.
Videoya like ve hype attım. Ve yüz iki gen Neymar'la yüz dört gen Eder Militao geldi. Kısa günün kârı, seviliyorsunuz demiş.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Halil, çıkardığın Neymar'la Militao. Siz de Halil gibi paket açmadan önce videoyu beğenin. Hype'larınızı gönderin. Yorumlarınızı yazın. Daha sonra oyuna girip paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa da ne yapsar dostum Enes?
Yorumlara yazsınlar. Evet, oyunumuza geldik. İlk olarak tabii ki bir oynaya gelmek istiyoruz ve buradan da görev moduna geldik. Evet, görüyorsunuz görev modumuz başladı.
Evet.
Dün umarız Mascherano olanı oynamışsınızdır.
Evet.
Bugün de yine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi doksan sekiz artı. Buradan kaç puan geliyor? En az on puan alacağımız.
on puan, on puan en az on. doksan sekiz yüz arası on, yüz bir on beş, yüz iki yirmi beş, yüz üç diye öyle gidiyor.
Aynen öyle. Mutlaka buraya oynayın. Ne çıkardığınız zaman yorumlara yazın. Biz yine birazdan oynayacağız. Oradan umarız. Yani bir, bir güzel bir şey çıksa, bir şaşırtsa bizi uzun aylar sonra bir burası ama çok zor gibi gözüküyor. Keşke çıksa ama.
Keşke, keşke bir şey çıkacak. Keşke burası her gün olsa.
İşte o da var. Ne güzel olur değil mi? Yani o şekilde bunu mutlaka oynamayı unutmayın.
Her gün olsa çok güzel olur bu arada.
Şimdi geldik bu hesapta. Hemen nereye geliyoruz? Yeni paket.
Yok.
B kutusu diye bir şey var. Bu en baştaki
Kutu şey değil mi? B kutusu sekiz tane açtığımız değil mi? Evet o.
o vardı vardı aynen bunlar vardı. Şimdi geldik, bizim paket burada. Ve geldik hemen buradan B destesini üç bin cevher vererek açıyoruz. Haydi geliyor. Ne geliyor, gidiyoruz. Ve İspanya.
İspanya. M O Parma.
İlk hafta zaten vardı. Bu yok muydu ya? E yine geldi. Bunlar hala dönüyor ya.
Adrian Bernabe.
Burada niye pakette dönüyor ki bunlar? Hala niye varlar?
Ne bileyim hocam, bilmiyorum ya.
Evet, buradan bunu çıkarmış olduk. Şimdi geldik. Hazır mıyız?
Extra time.
Günün ilk uzatmalarına biliyorsunuz. Yani geçenki gerçekten çok güzeldi.
Evet.
Umarız bu hafta yine aynı şeyi yaşarız. Daha da iyisini yaşarız. Bu arada bu bugün yine gelmiş. İlk başta gelen hatırlarsınız.
Açmayın, gerek yok.
Boş verin bunu. Bayağı bir çok büyük bir şans lazım. İyi bir şeyler için. dört bin çıkarsa daha güzel tabii. Ama biz tabii ki neye geldik? Buraya. Ve görüyorsunuz bu hesapta yüz beş bin puanımız var. İnanılmaz bir sayı. Ve hazır mıyız? Geliyor.
Hazırız hocam.
Haydi bakalım. Like'larınız gelsin dediğimiz gibi çok önemli like'lar mutlaka bekliyoruz. Ve hazırsak videomuzun ilk seçimi geliyor.
Gelsin.
Haydi yüz beşler gelsin. Seçelim böyle. Hadi hadi hadi. Oo, bir de bir dostum, bir de bir. İşte bu, işte bu. Harika başlangıç. Bu kadar basit aga. Bak mis gibi.
Hocam yüz ikileri görünce oradan bir sağa kaydım. Oradan bir Ekitike'nin kart tasarımı dikkatimi çekti.
Benim kafam bir anda böyle kaydı böyle.
Ekitike dikkatimi çekti sağda. Hani solda şeyi görünce, bu kuş harikalarını görünce sağa bir kaydım, sonra nefreti fark ettim.
Evet. Vay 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 vay. Evet.
Güzel hocam, hayırlı uğurlu olsun.
yüz beş Nedved ile başlıyoruz videomuza.
<clears throat>
Çok da güzel oldu. Slosao tabii ki birazcık pozisyon olarak ee, uydurmamız gereken bir şey aslında. Bakalım belki de yapabiliriz. Çünkü sonuçta yüz beş iken ve görüyorsunuz buradan Nedved'i çok da güzel bir başlangıç yaparak alıyoruz.
Aynen öyle.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun hocam.
Harbiden fena. Merak ettim kaç para fiyatı var. Şöyle gel, hatta sağ oda yapmak istiyorum.
Direkt solo seç.
Bir bakalım şöyle bir direkt yüz dört yapalım.
yüz dört yapalım hocam direkt hatta.
Bakalım neler var.
Ne?
Aa.
Ya kardeşim bu oyunda siz niye sürekli sağa sola getirmemekte ısrar ediyorsunuz?
Evet, fiyat bayağı bir yoğun bu arada.
Hani insanlar sağa sol taktiklerle oynamak isteyebilir. yüz üç yapsana.
yüz üç yapalım. yüz üç vardır herhalde ya.
Bilmiyorum ki. Bu ne ya?
Varmış da e, çok az seçenek var. Yani harbiden insanlar bu yüzden zaten sağ sollu taktik kullanmak istemiyor.
Evet.
Sebep bu.
Evet.
Getirmezsen sen nasıl kullanacaksın?
Önce, önceden çok geliyordu.
Yani şuraya bakar mısınız? Bir tane yüz beş var aralarında. Yani diye yüz dört ortada yok zaten.
O yüz beş de Nedved balonlar aldığı için yüz beş. Yoksa onu da yüz beş yapmazlar.
Evet, yoksa onu da getirmezlerdi. Ve harbi ilginç yani, eğer yapabiliriz bir şeyler belki. Ne yap-, ne diyorsunuz, yapalım mı yakında bir gen yükseltme?
Aa, bu Enes abi değil mi?
İsteyenler evet, Enes hesabına gen yükseltme gelsin isteyenler yorumlara gen yükseltmeyi yapıştırsın.
E,
Bakalım eğer isterseniz çok fazla hemen gelebilir Nedved'li bir şekilde. Ama güzel oldu. Çok güzel başladık. Şimdi Pogba hesabına geçiyoruz.
Şimdi Pogba hesabındayız. İlk olarak tabii ki bir mağazamıza uğrayacağız ve buradan sadece bunu da açmayacağız. Biliyorsunuz daha fazla puan için birazcık paket açalım diyoruz. Yine bir iki üç tane cevherli de açarız.
Evet.
Ve ilki geldi. Hadi bir yüz beş.
Portekiz Meo.
Portekiz Slow.
Slow. Kim bu?
Ha, Bruma. O da yüzgen. Evet, yine ilk hafta oyuncuları hep çıkmaya devam ediyor. Buradan da yüzgen Bruma ile başladık. Şimdi gelelim bunun sınırsızına. O da yanında zaten.
otuz bin cevheri geçmek için bundan açacağız.
Evet.
iki tane veya üç tane açarız artık duruma göre.
Bakalım ne olacak. Açıyoruz.
Şöyle bir yüz üç gelsin de yüz puan verek ya.
Hadi.
Danimarka.
Kale yok, kale yok değil mi burada? Santrafor.
Santrafor.
Ee, Wind miydi bu?
Wolfsburg. Wind.
Wind'ti galiba. Aynen. Yine yüzgen. Evet, yüzgen bir tane daha geldi. Geldik diğerine ama yine yüzgen iyi bu pakette. İki gen, iki gen yükseliyoruz.
doksan sekizden yüz. Öteki en düşüyor hocam.
Evet, o yüzden iyi duruyor ve şimdi hadi Hollanda falan bir şey yok mu? İtalya ne o? Sağ kanat.
Bernardeschi.
Evet, yine bir yüzgen. Yine iki gen yükseldik. Evet, buradan bir yüzgen daha geldi.
Bir tane daha aç.
Hadi bir tane daha açalım. Bakalım burada bir Hollanda gelir mi?
yüz beş gen. yüz beş gen geliyor şimdi.
Hadi ikon gelsin. Gidiyoruz. Aa, gelmedi.
Finlandiya.
Evet, sağ ol.
Sağ orta saha.
Ee, doksan sekiz miydi? Kaçtı bu? Evet.
Lot.
Lot geliyor. Yani burası tabii ki biraz bir anda bir veriyor güzel bir şey ama sonuç olarak vermedi. Düşüklerinden aldık. Şimdi geldik buraya. Evet. Sağ üstü görüyorsunuz. Sağ üst bayağı bir yoğun. O yüzden bakalım ne olacak? Verecek mi? Şimdi bir daha sağ üste baktık. seksen bir bin var bu hesapta. Az önceki yüz beş miydi?
Evet.
Şimdi seksen bir.
Burada daha çok şey açtık ya birkaç kere.
Burada sürekli bu ilkini açtık hani ondan dolayı.
İlk kere açtığımız için ondan daha az.
Bakalım otuz bin.
Bu hesaba güzel yüz beş lazım lütfen.
Lütfen be, lütfen.
Bak yüz beş lazım.
Hadi. yüz beş istiyoruz.
Bak bu hesapta daha çıkaramadık yüz beş.
Evet.
Uzatmalardan.
Mutlu et bizi. Sulu olmasın ama bak. Lütfen sulu olmasın.
S N T yüz beş.
Geldi.
Ronaldo Nazario.
Hadi. Geliyor. Geliyor. İkincisi geliyor.
Bak yaklaştı.
Lütfen. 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 yüz üç, yüz iki. yüz üç verdi ya. Of. Cancelo'yu daha dün çıkarmadık mı ya?
Acaba Sokrates.
Sokrates gelmiş.
Şey yok değil mi? E, takasa verecek oyuncu da yok. Be, bari en azından yüz üç Zardes falan verseydin bunları hocam ya.
Yok. Harbiden ha. Bir Howard Zardes. Ne diyorsun, hangisi?
Hocam bu E A Pogba hesabı düşman.
Evet. Ama düşman olma sebebi de ilginç yani. Harbi niye bilmiyoruz ama. Evet, görüyorsunuz. Sol bek. M O en iyi çıkardık.
Sokrates al.
Sokrates alalım o zaman.
Sokrates al, farklı olsun.
Gelsin Sokrates dediğimiz. Buradan bu şekilde aldık. Hemen şöyle gelen kutumuzdan onu da ekliyoruz kadromuza. İkinci olarak da yüz üçgendeyiz. Bu şekilde görüyorsunuz, diğer ödülleri de almışız. Tamamdır. Buradan almış olduk ve bakalım şimdi Justin hesabında ne olacak? Ve geldik Justin'deyiz. Evet, yine tabii ki bir mağazamıza uğrayacağız.
İlk uzatmalarda buradan Puşkaş çıkarmıştık.
Evet, harbiden öyle. Bakalım yine bir şey yaşayacak mıyız benzerine. üç binde yine başlıyoruz. yüz artı. Geliyor.
yüz verme. Lütfen verme artık yüz. Haydi bak yüz üç bak yüz üç üstüne razıyız. Hadi. Amerika'da olur. Kaleci de olur. S N T'si de olur.
Denmark.
Yine mi? Yok. Bu sefer e, Westergaard geliyor.
Stoper Westergaard. yüz bir.
yüz değil hayret. yüz bir geliyor. Evet, şaşırtıcı. Bu şekilde bu videomuzda burada Justin'de Westergaard'la başladık. Şimdi geldik nereye? Oraya.
Extra time.
Uzatmalardayız. Evet, hazırız. Ve gelsin mi o zaman? otuz bine tıkladık.
Basıyorum.
Bak yine ekran bir değişik hareketler yapıyor. Hadi lütfen gelsin yüz beş. Arka arkaya olsun yüz beşler.
yüz dört.
yüz dört güzel. Bir anda dedim ne oluyor? Çok fazla Ballon d'Or gördük.
Güzel hocam.
yüz dört.
Alıyorum Pirlo'yu.
Tamamdır. Hemen alalım. Güzel oldu bak. Pirlo güzeldir. İyi, yüz dörtgen. Fena değil. Buradan bu şekilde yüz dördümüzü de aldık. Ve şu ana kadar yüz üç, yüz dört, yüz beş gidiyoruz.
Evet.
Harbiden ilginç.
Basıyorum gelsin.
Harbiden fena. Şimdi hemen buradan gelelim o zaman. Ve bu şekilde Ballon d'Or yolundayız.
İtalya, M O V Icon.
Karşınızda.
Gennaro Gattuso.
Aynen öyle. Ya o değil.
Şaka şaka, Pirlo, Pirlo.
<laughs> Dedim, yüz dörtgen Pirlo. Bu şekilde Pirlo'muzu da bu hesaba aldık. Bakalım şimdi diğer hesaplarda neler olacak. Evet, şimdi geldik yan hesaplarımızın ilkindeyiz ve bakalım burada ne olacak. Ee, ilk olarak tabii ki burada da yine bir buradan destemizi açacağız. Ve üç bini harcıyoruz. Karşılığında yüz yüz bir mi yoksa daha yüksek görecek miyiz? Geliyor. Ve
Gelsin.
gittik yola. Davies sol bek.
Kanada.
Oğlum oyunun en değerli kartlarından biri bu. bir milyar bu kart. Oha, oyunda sol bek yok.
Maşallah.
Wow wow wow. Evet, buradan bir yüz beş, yüz beş ne ya? yüz dörtgen sol bek.
yüz dört, yüz dört hocam.
Nasıl bir başlangıç? Umarız aynısını birazdan uzatmalarında da yaşarız ama yüz dört sol bek yalnız fazla iyi.
Fena.
Harbiden fena başladık. Hadi be, aynısını burada ama yüz beşli yaşayalım. Gelsin. Bir böyle Ronaldo, Ronaldo, iki Ronaldo yani. Messi. Gelsin be. Hadi Gullit de gelsin.
Basıyorum.
Hepsi gelsin.
üç iki bir, yüz beş.
Geldi. Bak. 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 yüz dört. Ana Rijkaard'ı ilk kez sanki çıkarıyoruz burada.
Rijkaard'ı ben ilk defa görüyorum uzatmalarda.
Evet. Okocha, King ve Ter Stegen geliyor. Ama şimdi bir dakika. Bu kadroya bir bakalım. Gel bir geri gelelim hemen. Çünkü kaleci de alabiliriz. Bak kaleci de iyi çünkü yüz üç gelmiş. Bir bakalım durum ne burada. Aa, bir aç mesela yedeklere bakalım. Çünkü oyuncular birikiyor. Bakalım ne varmış burada.
Şimdi bak M O'muz var. Sol bekimiz var. Santrafor falan da var. Nasıl yapalım sence? Hangisini alalım?
Hmm.
Kale mi M D O mu? Bak Van Persie'ye bak. Adamsızlıktan <laughs> Van Persie orada oynuyor. Santrafor kaynıyor.
Hocam Berge, Berge'yi koysana Berge'yi.
Koyalım, onu ayarlamamışız ya. Onu ayarlarız. Bak iki tane santrafor çok güzel var.
Tamam.
Yüksek genli.
Bence o zaman kaleci daha mantıklı.
Kaleci alalım ya.
Evet.
Evet, M D O'muz ama M D O da şu an doksan iki diyor. Kaçtı Brozovic? Kendi yerine oynamıyor ya.
doksan altı doksan yedi falandır.
Tamam, o zaman M D O mu alalım?
M D O. Tamam hocam sen bir fark et.
Hierro da varmış.
Evet.
Tamam, o zaman onu alalım.
Hangisi şimdi?
Hierro yok, şey alalım. Ee, yüz dört yüz dört.
Ve tamam. Alalım o zaman.
Ama Van Persie gördünüz değil mi? Adam acılar içinde M O oynuyor orada. <laughs> Helal olsun işte.
Aldım R kartı.
Her beğeni bir ma-, e, Van Persie'ye hayırlı olsun, helal olsun demek. Onu da belirtelim yani. Şimdi buradan aldık yüz dört genimizi. Bu arada çok iyi. Yani şu ana kadar belki de en iyi hesap bu. Düşününce.
Evet.
Hani iki tane yüz dört demek.
Hem paketten yüz dört hem de evet.
Müthiş bir şey yani olay. Yani direkt ilk, ilk on biri etkiliyor. Ve buradan da M olsun da birazdan bekliyoruz tabii ki. O da önemli. Çok güzel. yüz dört genimizde çıkardık. Yani şu an fazla güzel ilerliyoruz. Umarız bu bozulmaz. Devam ederiz ve bu hesapta da Rijkaard'ımızı aldık. Evet, geldik şimdi diğer hesabımızdayız. Bu yedinci hesabımız. Hemen mağazamıza tabii ki yine başlıyoruz. Geldik B destesindeyiz. Az önceki yüz dört. Burada bir yüz beşler olur mu? Şöyle geçiyoruz.
Göreceğiz.
Ve
Adamın da pantolon.
harbi.
Evet pantolondu.
Oha. Geliyor.
Bronz.
Evet. İspanya Meo, Meo Guti.
İspanya.
Yok. Yok. Sao.
Sao.
yüz iki bu da. yüz iki. Fena değil.
Budimir mi bu? Yok değil.
Fena değil.
Real Zaragoza.
Zaragoza. yüz iki. İyi.
yirmi beş, yirmi beş puan.
Buradan yüz iki.
Ama gerçi bu hesapta puan takası falan gerek olmaz bence.
Yapmayız büyük ihtimalle. Evet, güzel oldu. Şimdi geldik. Burada da bakalım ne olacak. Uzatmalardayız. Ve arka arkaya çok güzel gidiyoruz. Bozulmaz diyoruz inşallah. Ve hazırsak yüz iki yüz beş, elli dört bin puan, otuz bin de harcadık. Ve lütfen yüz beşleri görüyoruz değil mi? Görüyor muyuz? yüz üç, yüz üç, yüz dört, yüz üç. Oğlum çok yüksek çıkıyor bu arada. Değil mi? yüz iki baksana, yüz iki görmüyoruz ya doğru düzgün.
Evet. Bence Butra.
Bakalım kadro nasıl? Sağ kanat da varmış çünkü M D O da var şimdi. Seçenek çok. M D O, sağ kanat, M O. Ne lazım? Oo, bak santraforsuz oynuyorum ben burada. Bak yine M O yok. Mahrez'e hayırlı helal olsun diye like'larınızı bekliyoruz Mahrez'e.
Milattan öncenin kartı Bonucci, Bonucci duruyor orada.
<laughs>
altı ay, yedi ay geçmiş o karttan.
Harbiden öyle. Yani harbiden her bir like bir Mahrez'e de helal olsun.
Butra alır hocam.
Direkt Butra'yı alalım. yüz dört iken Butra. Yine bir yüz dört.
Ama mesela Pogba hesabı bu seçim olsa şeyi alırdık.
Kime?
Depo alırdık, yüz puan takasına verirdik.
Doğru. Mantıklı. Evet. Doğru söylüyorsun. Evet. O zaman gelelim burada da transferimizi hemen kapıda karşılayalım.
Maşallah bu hesapta üç yüz bin cevher varmış.
Evet. Ve Burada da görüyorsunuz gidiyoruz. İspanya, Santrafor, İkon ve kendisi Butragueño. Hoş geldin.
Geçen gün şeye de gitti bu. Ödül töreni vardı ya.
Adam Real Madrid her yerde temsil ediyor. Gerçekten helal olsun. Bu, bu yaşta hala devam ediyor.
Orada da vardı.
Çok büyük adam yani harbiden. Müthiş bir adam. Ve bu şekilde onu da çıkarmış olduk. Bakalım diğer hesabımızda ne olacak. Evet, şimdi geldik diğer hesabımıza. Hemen mağazamıza geçiyoruz ve bakalım burada ne olacak. Şöyle üç bine geçelim ve hemen tıkladık üç bine. Geliyor paketler. İlkini açıyoruz buradan. Evet, Holmen geldi.
Evet.
Ve ikincisinden ne geliyor? Hadi ikon.
Norveç.
O kim?
Meo.
Meo Berge yüz iki.
Berge. yüz iki.
Evet, ilginç.
Güzel.
Güzel, yine yüksek gen.
Hocam bu yan hesapların paket şansı şu an daha iyi bizimkilerden.
Daha iyi değil mi? Evet, harbiden öyle. Ve buradan da yüz iki çıkarıyoruz. Hemen geldik o zaman. Şimdi ise bu hesabın uzatmalarına. Ve uzatmalarda hemen geldik. Puanımız kaç? Tabii ki onu da bir kontrol edelim buradan. Ve puanımız elli dört binmiş. Bu hesapta da yüksek. Ve otuz binini o zaman kullanıyoruz.
Basıyorum.
Haydi yüz beşler geliyor. Kaç tane hem de? dördü yüz beş. Hadi. Hadi. yüz üç, yüz üç, yüz üç, yüz iki. Evet. Evet, evet. Yani sence?
Kadroya bakalım mı?
Bakalım kadroya. Aynen bir bakalım aslında. Yani kaleci Alisson yüz üçmüş. O da fena olabilir. Kaleye burada başka ne pozisyon vardı?
Marquinhos vardı. Okocha vardı.
O zaman bir Rodri'ye bir <laughs> yardım edebiliriz sanki ya.
Ne olur.
Rodri'ye bir yardım edelim.
O zaman Marquinhos alıyorum.
Olur. O zaman Rodri'yi de oradan çıkaracağız. Ondan dolayı ona da helal olsun diyoruz. Ve yüz üç genlik Marquinhos'u bu hesaba alıyoruz. Bu şekilde almış olduk. Şimdi geri geldik. Ve buradan da oyuncumuzu aldık.
Gelsin hocam paketten.
Gelen kutusundan onu da aldık. Süper. Tamamdır. Brezilya, Santrafor, nereye gidiyoruz? Ah be. Belki gelir biraz sonra. Bakalım.
Bilinmez.
Göreceğiz ve bu şekilde gördüğünüz gibi Marquinhos'u da almış olduk. Şimdi ise geldik diğer hesabımıza. Ve tabii ki gelelim yine bir mağazaya. Günlük B destesi.
Bu yedinci hesabımız. Bugün paket açtığımız.
Evet. Bakalım ne olacak burada. Evet. İlki geldi ve Broja en iyi oyuncumuz.
Broja.
Bakalım buradan ne geliyor. Haydi gelsin. İkon.
Norveç.
Yine yüz iki.
Yine yok.
Yok.
Ha, be, Larsen, Larsen.
Larsen.
Ben bu adamı niye hep Hansen diyorum ya.
Kaç kendi? Yüzgen. Evet. Yüzgen çıkarıyoruz. Buradan daha düşük geldi Norveçli'nin. Şimdi geldik uzatmalara. Evet, uzatmalardayız. Bakalım ne olacak uzatmalarda. Bu hesapta kaç puanımız var? Ve tamam.
elli üç bin varmış.
elli üç bin varmış.
otuzunu verelim, yirmi üç kalsın. Bir de yüz beş alalım, çıkalım.
Hem de iki tane hem de. Hadi.
Bu ne ya? Aa, bak bu en kötüsü oldu. yüz iki kaynıyor. Evet, en iyi Saka'ymış. Burada dizilişimiz falan nasıl? Bir ona bakalım mı ama ha, bakmaya da gerek yok gibi. Direkt Saka'yı aslında kadroya alırız çünkü ka-, en iyi kart.
Bence de.
Orada yüz üçgen. Aa bak santrafor çıkmadı değil mi? Bak Meo da aslında Meo var mıydı orada?
Bakalım dur bir dakika. Zaten bak anlarız. Her yer kötü.
Evet. Her yere bir oyuncu lazım.
Bak şimdi.
Hani sağ kanat olmasa da olur aslında kadro için.
Bir tane Jorginho vardı M'de o.
Evet o vardı ama ona da gerek var mı ki? Müller'i mi çıkarırız?
Ve hocam bu bir Luke bağlırsın ya. Luke bağlarsak al bence.
Ne yapalım?
Çünkü vallahi bilmiyorum ki.
Salah iyi. O zaman Luke mi alalım?
Olabilir risk alalım.
Şu an bilmiyorum vallahi. Arada kaldım yani.
Bence Saka al.
Tamam Saka alalım o zaman. yüz üçgen alıyoruz. En iyisini alıyoruz. En yüksek yenisini.
Santrafor'a falan kayarsın, orada takılırsın.
Olur. Hani şey mi? Vefa.
Hı?
Hani vefa ve hani şey yapıyoruz. O, oyun kulübün durumu iyi değil. Aslında iyi de üst tarafta. Oyuncuların farklı pozisyona atıyoruz.
Feda feda.
Ha feda. Vefa ne ya? Veda.
Vefa sent alır.
Aynen. Evet İngiltere. Sağ kanat. Ve Arsenal.
David Beckham.
Buradan da yüz üçgen Saka'yı aldık.
Bukayo Saka.
Çok da güzel oldu. Tamamdır. Bu hesabı da bu şekilde bitirdik. Bakalım şimdi son hesaptayız. Orada ne olacak? Ve geldik bu videomuzun son hesabına. Ve hazırsak mağazamıza bir uğrayalım. Ve geldik buraya. Evet günlük B D S'si üç bini verdik. üç yüz on beş bin cevher almış bu hesapta. Ve geliyor. Haydi bakalım.
Gelsin. Son son paketimiz yüz beş, yüz yüz beş paketi.
İkon geliyor mu ikon?
Yine mi oldu?
Yine mi? Meol. Evet güzel. Buradan da yüz iki belgeyi almış olduk. Evet yüz iki belgeyi aldık. Şimdi geliyoruz buradan uzatmalara. Hemen geçelim uzatmalarımıza. Ve puanımız kaçmış hemen ona bakalım önce. Puanımız güzel. kırk üç bin varmış. Ve hazırsak geliyor. otuz bin ve yüz beşler geldi mi? Gelsin lütfen gelsin. yüz üç, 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 yüz üç. Evet. dördü de yüz üç. Şimdi M O var, stoper var, M D O iki tane var.
Bakayım.
Valverde iyi seçim olabilir bence ya. Bakalım. Evet sanki o mu iyi? Baktığımızda Gavi yerine konabilir. Ne diyorsun?
Şu an sen kendin karar ver. İkisini buraya da olur, buraya da olur. Stoper de olur, M'ye de olur.
Stoper de olabilir diyorsun.
Evet sen kendin.
Hangisi daha mantıklı?
Bence M'ye al.
M O mu alalım?
Evet.
Tamam o zaman gelelim. Tekrardan geri. Ve yüz üçgen olarak buradan dört tane yüz üçten hemen geldik. Seçimimizi Valverde'den yapalım.
Valverde alıyorum.
Ve Valverde'yi bu şekilde almış olduk. Tamamdır. Geldik geri. Ve hemen gelen kutusundan da onu bu şekilde alıyoruz. Ve
Şimdi bir yine bir Z raporu alalım.
evet.
Valverde yola giderken. sekiz tane yüz iki yüz beş paketi açtık. İlk olarak yüz beşle başladık. Sonra toplamda sekiz tane paketten dört tane yüz üç çıkardık değil mi?
Evet.
üç tane yüz dört çıkardık. Bir tane de yüz beş çıkardık.
Yani güzel.
Bugün, bugün şansı geçenki güne göre daha düşük. Geçenkine daha azdan.
Ama yüz dört çok çıktı burada bugün.
Evet.
O da güzel yani, kötü değil. Çok da güzel oldu bence. Ve bu şekilde yüz üç gen Valverde'yi de almış olduk ve yani iki yüz kırk bin puan, otuz bin cevherden fazla bir paket açılımı yapmış olduk. Umarız beğenmişsinizdir. Sizler de mutlaka en iyi ne çıkardığınızı bu son seçimlerden, uzatmalardan yazmayı unutmayın yorumlara. Videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı, hype göndermeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.